مغيب الشمس يا أمي بجانب تلنا الأخضر، أنا وبعض أصحابي هناك الموعد الأكرم. مغيب الشمس يا
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Soru ve cevap hattımıza gelen sorulara cevap vermeye devam ediyoruz. Soru şu şekilde. İhale usulüyle satılan malları almak caiz midir? İhalelere katılmak caiz midir? Bu ihale istersen kapalı zarf usulü olsun, istersen açık artırma usulü olsun. Dikkat edilmesi gereken husus, en önemli olan husus kardeşlerim, böyle bir ihaleye katılabilmemiz için o ihaleyi yapan kişinin o satılan şeyin sahibi olması lazım. Bu çok önemli. Yani mesela bugün günümüzde Toplu Konut İdaresi olsun, işte belediyeler olsun, istersen Milli Emlak Genel Müdürlüğü olsun, gerek arsa, gerek konut, gerek dükkan, buna benzer şeyleri ihale usulüyle ya da açık artırma usulüyle, yani istersen bu kapalı bir şekilde olsun, yani sunulan teklifler kapalı olsun, istersen açık bir şekilde olsun, bu tarz ihalelere katılmak caizdir. Bunun dışında kardeşlerim caiz olan ihale şekillerinden bir tanesi de mesela sigorta şirketlerinin pert olmuş araçları satmaları mesela. Adamlar mesela aracı satıyorlar. Sigorta şirketleri biliyorsunuz işte mesela bir araç pert olduğu zaman araç sahibine aracın ücretini ödüyorlar. Yani sigortada belirtilmiş olan miktarı ödüyorlar ve o aracı o kişiden alıyorlar ve ihale usulüyle bunu satıyorlar. Bu tarz durumlarda da o tarz ihalelere katılmak, istersen bu kapalı zarf usulü olsun, istersen açık artırma usulü olsun, bu tarz ihalelere de katılmak kardeşlerim caiz olur. Çünkü satan kişi mülkün sahibi. Yani satın aldığınız mal karşıdaki insanın mülkünde bulunan bir şey. Caiz olmayan ihaleler ya da açık artırma usulüyle satılan malların hükmü nedir? Şimdi kardeşlerim mesela borçlu olan insanlar var. Ya da mesela adam gitmiş bankadan kredi çekmiş ya da adam işte fabrikası var, malı var, iflas etmiş, yani borcunu ödeyemiyor. Borçlu olan insanlar bunu icraya vermişler ve icra yoluyla bu kişinin mallarını elinden alıyorlar. İcra yoluyla icra dairesi bu kişilerin mallarını satıyor. Bu tarz ihalelere katılmak caiz değildir. Niye? Çünkü kardeşlerim şeriatta bir ticaretin sahih olabilmesi için satın aldığınız malın satan kişinin mülkünde olması lazım. Yani bir kişi mesela kendisine ait olmayan bir mülkü size satamaz.
Yani o mal sahibinin rızası gerekmektedir ve bunun yani o kişinin onayı gerekmektedir. Böyle durumlarda mesela borçlu olan kişinin buna rızası yoktur. Borçlu olan kişiye cebir yoluyla zorla işte mal elinden alınmıştır. Ve elinden alınan malı işte ihale usulüyle satılmaktadır. Yani satın alacağınız mal satan kişinin mülkünde değil. Satan kişi sadece bir aracıdır. Nedir bu durumda mesela? İcra dairesidir. Aracı durumundadır. Bu kişinin malını zorla elinden alıyor. Çünkü borçları var, borçlarını ödeyemiyor. Ve o borçlu olan kişilere de o satılan maldan adamların işte icra sırasına göre aralarında taksim ediyorlar satılan malı. Yani bu tarz ihalelere katılmak ise caiz olmaz. Yani buradaki dikkat edilmesi gereken husus nedir kardeşlerim? Satan kişinin malın satan kişinin mülkünde olması lazım. Yani başkasının malını işte gasp ederek olsun. İşte mesela bu bir gasptır. Yani sonuçta bizim dinimiz borçlu olan kişiye mühlet verilmesi gerektiği, ona işte gerekirse malın bir kısmından feragat edilmesi gerektiğini bize emredir. Ama küfür sistemlerinde böyle değil kardeşlerim. Yani borçlu olan kişinin alacaklı olan kişi borçlu olan kişiden malını alabilmek için malını gerekirse işte değeri 100 bin liralık olan bir malı 80 bin lira, 70 bin liraya icra yoluyla satıyorlar. Yani burada adama büyük bir zarar veriliyor ve adamın rızası ve onayı olmadan malı satılmış oluyor. Bu tarz ihalelere katılmak caiz olmaz. Başka bir ihale türü de kardeşlerim, işte şirketlerin, ya istersen bu özel şahsiyetler olsun, istersen resmi olan kurumlar olsun, ihale usulüyle hizmet satın alıyorlar. Bu tarz ihalelere katılmak da kardeşlerim hangi şartla caizdir? İhale edilen şeyin içeriğine bağlıdır. Yani talep edilen hizmet işte gayri şer'i olan nizamı ayakta tutulmak için talep edilen bir hizmet ise bu tarz bir hizmeti sunmak caiz olmaz. Ya da içeriğinde masiyet, haram barındıran bir içerik ise o zaman böyle bir durumda da bu tarz ihalelere katılmak caiz olmaz. Ama işte içinde herhangi bir haram barındırmayan ve bakıldığı zaman verilen hizmette gayri şer'i olan sistemin desteklenmeye aracı olmak eğer yok ise bu tarz ihalelere de katılmak caiz olur. Ve ahiru davana velhamdülillahi rabbil alemin.